Kardeşim gelip şu haberlere baksana, çok önemli ya.
Evet babacım, haberlere bak, çok önemli.
Allah Allah, neymiş bakalım önemli olan şey? Bir dakika dinleyeyim bakalım.
Evet sayın seyirciler, köyümüze büyük bir şekilde zombi saldırısı var. Gündüz havada zombiler sokağa inmiş durumda ve polis binamız patlamış durumda. Ne yapacağımızı hiçbir şekilde bilmiyoruz. Allah yardımcımız olsun.
Oha, nasıl yani? Köyümüzde zombi saldırısı mı var?
Evet kardeşim, gündüz havada ilk defa zombi saldırısı var.
Allah Allah ya. Zombiler açık havada yanmıyor muydu?
Evet kardeşim, yanıyorlardı.
Evet babacım, kayıp olan şey de o işte. Köyümüze zombi saldırısı sahip havada.
Allah'ım yarabbim ya, neler oluyor neler oluyor Allah'ım. Köyümüzdeki polis binasını da patlattı siren kafa.
Evet kardeşim, galiba öldük biz.
Neyse kardeşim merak etme. Bu işin bir yolunu bulacağız.
Nasıl bulacağız oğlum, manyak mısın? Ölüp gideceğiz işte ya.
Hayır Arda, merak etme kardeşim. Her şeyin bir çözümü var, tamam mı? O arkadaşlar versem gel hoş geldiniz bakalım. Nasılsınız değil mi siz çalışkansı? Arkadaşlar bu arada eğer şu anda gidip video like atıp kanalımıza abone olup ve sonra yanına çıkan zil tuşuna tıklarsanız eğer isminizi okuyacağım. Hadi bakalım arkadaşlar, eğer böyle isminizi ekranda göstermemi istiyorsanız arkadaşlar video like atın, kanalımıza abone olun ve son yanına çıkan çan işaretine tıklayın. Yani eğer bu üçünü yaparsanız isminizi ekranda böyle göstereceğim birazdan. Ve arkadaşlar yorumlarda Çalışkan ailesi ölmez, bu saat bitmez yanları yorumlarına kalp atıyorum ve yorumlarını da beğeniyorum. Hadi bakalım arkadaşlar, dediklerimi teker teker yapın. Bakın hala yapmayanlar var dediklerimi. Onların ismini okumayacağım arkadaşlar. Bakın yapmazsanız isminizi okumam ona göre. O zaman Çalışkan size video like atıp kanalımıza abone olmanıza göre ben de isminizi okuyorum. Hadi bakalım arkadaşlar. Sema Eser, Hasan Uygun, Kuzey Keltepe, Hediye Ergül, Fadime Erdoğan, Sevimli Kuzenler, Mümin Öztürk. Evet arkadaşlar, bunlar video düzen şey. Kanalımıza abone olmayı şart. Sizin isminizi arkadaşlar böyle bir dahaki videoda okumamı istiyorsanız siz de arkadaşlar video like atın, kanalımıza abone olun ve son yanına çıkan zil tuşuna tıklayın. Bu üçünü yaparsanız isminizi diğer videoda okuyacağım. Lan ne oluyor dışarıda?
Kardeşim sanırsam bahçeye kadar geldiler.
Nasıl yani?
Kardeşim bahçeye kadar geldi zombiler galiba.
Evet babacım, çok korkuyorum, bir şey yap.
Evet aşkım, lütfen bir şey yap, öleceğiz galiba.
Merak etme Çalışkan ailesi, hiçbirimiz ölmeyeceğiz, tamam mı? Bizim arkamızda koskocaman 660 bin kişilik dev Çalışkan ailesi var. Merak etme, hepsini öldüreceğim. Bir dakika, zombi mi geldi mi acaba? Bakayım şöyle bir. Aa, zombi. Lanet olsun. Kapattım kapıyı.
Kardeşim ne yapacağız? Sanırsam sorumuz yaklaştı.
Yok Arda, merak etme kardeşim. Sorumuz sana yaklaşma, tamam mı? Tekrardan bu köyü ben kurtaracağım.
Oğlum imkansız. Çok zombi var. Polisler de yardım edemez. Polisler de öldü.
Evet kardeşim, siren kafa gitti polis binasını patlattı. Ama merak etme kanka. Ama bir şey diyeceğim. Zombiler nereden geliyor ki?
Bilmiyorum vallahi kardeşim, sen siren kafayı öldürmedin mi?
Evet kanka, en son siren kafanın kalbini patlattım içine girip valla. Ama ne olduğunu bilmiyorum. Kardeşim sanırsam tekrardan köyümüze geldi.
Oğlum gelmesi imkansız vallahi ya. Bilmiyorum kardeşim, çünkü onu en son sen öldürdün.
Evet vallahi öldürdüm diye biliyorum ama inşallah siren kafa tekrardan köyümüze gelmez kanka. Neyse hadi bakalım o zaman arkadaşlar, şöyle gidelim ve bütün zombileri temizleyelim arkadaşlar. Hemen şöyle silahlarımızı alalım vallahi ne yapacağımızı hiçbir şekilde bilmiyorum ya. Hiç bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle alalım silahlarımızı. Tamamdır, silahlarımızı aldık, şarjörleri de aldık.
Kardeşim bak dikkat et kendine. Gözünü seveyim. Eğer bir şeye ihtiyacın varsa ben de geleyim, tamam mı?
Yok Arda, merak etme kanka. Sen sadece Alper ve kız polisi bak, tamam mı? Onları koru kardeşim. Eğer silah ihtiyacın varsa üst katta benim sandığımda silah var, tamam mı? Oradan zırhları ve silahları alabilirsin.
Tamamdır kardeşim, yanına geleyim mi?
Bak sana gelme diyorum Arda. Çünkü ailemizi koruman lazım.
Tamam kardeşim ya.
Babacım kendine çok dikkat et, tamam mı lütfen.
Tamamdır Alper, sakın evden çıkmayın, tamam mı?
Evet aşkım, lütfen kendine dikkat et, tamam mı?
Tamamdır, siz de dikkat edin. Hadi bakalım, siz beni burada bekleyin. Ben şimdi geliyorum, bütün zombileri öldürüp. Hadi bakalım arkadaşlar. İnşallah bizim başımıza bir şey gelmez. Gideceğim, bütün zombileri öldüreceğim. Hadi bakalım arkadaşlar, burada bir tane zombi var. Gel lan buraya bakalım. Pis kokuşmuş zombi.
Gel buraya. Kan yiyeceğim seni. Yiyeceğim seni. Aa, vurma bana. Bana vurma. Vurma. Aa!
İşte bu. İşte bu arkadaşlar. Neyse hadi bakalım. Diğer zombileri de öldüreceğiz şimdi. Lan bahçenden geri çek, tamam mı? Seni kokuşmuş zombi.
Aa, ne yapıyorsun? Aa!
Tamamdır arkadaşlar. Bunu da geberttik vallahi. Her tarafta zombi var. Bu ne böyle? İstila almış. Arkadaşlar öldürelim bakalım şunları. Öldürelim.
Gel buraya insan. İnsan öldürün arkadaşlar. İnsan geldi. Hadi bakalım.
Geberteceğim lan sizi. Geberteceğim.
Sen neyine güveniyorsun ulan it? Sen tek kişisin. Biz 1000 kişiyiz. Biz orduyuz. Sen tek kişisin.
Ben ise tek başıma bir orduyum, tamam mı?
Aa, gel buraya. Aa, aa.
Tamamdır arkadaşlar. Hepsini öldürürüm valla. Tamamdır arkadaşlar. Hepsini gebertiyorum neyse. Hadi bakalım. Hop şunları da şöyle gebertelim. Arkadaşlar köyümüzden bunları temizleyeceğiz. Abi ya gündüz havada zombi ne işe yarar arkadaşlar? Bunlar nasıl yanmıyor anlamadım valla. Lan gel lan bakayım buraya. Pislik seni. Gel buraya. Öleceksin. İşte bu. İşte bu arkadaşlar. Hepsini öldürüyoruz Allah. Çalışkan hepsini öldürüyoruz Allah. Hepsini çalışkan ölmez. Bu savaş bitmez.
Hayır, çalışkan ölür bu savaş biter. <laughs> Sen çok güçsüzsün. Gel buraya.
Ne dedin sen?
Çalışkan ailesi ölür dedim.
Aa, bu lafını sana yedirteceğim, tamam mı lan? Gel bakayım şöyle. Tamamdır arkadaşlar. Hepsini öldürürüm valla. Aa, işte bu. İşte bu. Çalışkan senin gücünü gösteririm. Çalışkan ölmez. Bu savaş bitmez. Arkadaşlar hop şöyle tamamdır. Hadi bakalım ok yağmurunu tutacağım lan sizi. Gel bakalım sana. Çış çış çış. İşte bu arkadaşlar.
Gel buraya. Kaçma ulan, kaçma. Aa!
İşte bu arkadaşlar, gitgide çok az kişi kalıyorlar valla. Hepsini öldürürüm arkadaşlar, hepsini. Hop şöyle mermiyi de değiştirelim, şöyle şarjörünü dolduralım arkadaşlar silahın. Hadi gel bakalım, gelin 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 gelin. İşte bu, işte bu. Hop işte bu. Hadi geberin lan artık.
Aa, gel buraya. Öleceksin. Aa!
Tamamdır arkadaşlar. Bütün zombileri temizledim vallahi köyden. Arkadaşlar bir tane bile zombi bırakmadım etrafta. Neyse inşallah arkadaşlar ikinci dalga zombi saldırısı gelmez. Arkadaşlar bütün zombileri öldürdüm. Neyse hadi bakalım ben tekrardan eve gideyim arkadaşlar. Yoksa bir iş daha da tehlikeli oluyor.
<laughs> Ben Siren Kafa. Tekrardan şehire geri geldim. Bu köyü yıkıp ve yakacağım. <laughs> Demek ki benim ordumu öldürdün Gürol ve ben de senin içine gireceğim. <laughs> Ve şimdi seni buraya ışınlayacağım. Sen benim içime girdin. Ben de senin içine gireceğim.
<laughs> Siren kafa tekrardan geldi. Buraya gel Gürol. Buraya gel.
Ne oluyor burada? Neredeyim ben? Nereye geldim?
<laughs> Seni yanıma ışınladım Gürol. Ben Siren Kafa. <laughs> Nasılsın bakalım? Bayağıdır görüşmüyoruz.
Seni öldüreceğim pislik siren kafa. Nasıl ya? İşlemiyor mu bu silah sana?
<laughs> Tekrardan geldim. Beni öldürdüğünü zannettin değil mi? Ama ben dirildim ve tekrardan geldim. Ve artık senin sonun geldi. Bana ihanet ettin.
Seni geberteceğim pislik herif seni. Seni geberteceğim. Hayır işlemiyor. Hiçbir şey işlemiyor sana.
<laughs> Evet, sen benim demin içime girmiştin değil mi? Ve beni patlatıp beni öldürdüğünü zannettin.
Evet öldürdüm çünkü seni. Sen şu anda gerçek değilsin.
Demek ki gerçek değilim ha. Ben de senden intikam almaya geldim. Ve ben de şimdi senin içine gireceğim.
Nasıl yani? Benim içime mi gireceksin?
Evet Gürol, senin içine gireceğim. <laughs>
Hayır hayır, sakın bunu yapma. Bak bunu yapamazsın, tamam mı? Lütfen, lütfen bunu yapma. Lütfen, benim ailem var, oğlum var, karım var, lütfen. Arkadaşım var, benim bir ailem var. Lütfen bunu bana yapma.
Artık çok geç. <laughs> İçine giriyorum.
Lütfen, lütfen yapma bunu, lütfen siren kafa.
Kes sesini. <laughs> Evet, Gürol'un bedenine girdim sonunda. Ve şimdi sıra geldi ailesine. Hepsini teker teker öldüreceğim.
Oo kardeşim hoş geldin ya. Kardeşim öldürdün mü hepsini?
Evet dayıcım, hepsini öldürdün mü?
Evet kardeşim de bu arada senin gözlerine ne oldu ya?
<laughs> Sizi öldüreceğim.
Oğlum sesine ne olmuş senin lan, iyi misin sen?
<laughs> Öldüreceğim sizi. Evet, son duanızı edin bakalım.
Kardeşim ne yapıyorsun oğlum, bir dakika. Bir dakika lütfen bunu yapma lütfen.
Kes sesini, öldüreceğim sizi. <laughs> Alper, şimdi senin işini bitireceğim.
Lütfen Alper'e bir şey yapma lütfen.
Babacım ne yapacaksın bana? Bana lütfen bir şey yapma. Neye götürüyorsun beni babacım?
<laughs> Gel bakalım, seni bir yerlere götürüyorum oğlum. <laughs> Ben baban değilim, ben Siren Kafa. Seni öldürmeye götürüyorum. Babanın intikamını alacağım. Ben Siren Kafa, babanın içine girdim. <laughs> Ve seni şimdi öldüreceğim.
Hayır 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 hayır. Nereye gidiyorsun ya? Lütfen Arda. Lütfen Alper'i kaçırdı. Lütfen bir şey yap. Merak etme kız polis yapacağım. Ya Gürol ne olmuş Arda söyler misin? Büyük ihtimalle ne oldu biliyor musun? Siren kafa Gürol'un içine girdi. Neyse Gürol'a gidip kurtaracağım. Aklımda bir fikir var, tamam mı? Lütfen hem oğlumu hem de lütfen sevgilimi kurtar Arda lütfen. Tamamdır kurtaracağım kız polis. Bekle beni burada. Hemen hemen koşmam lazım. Hemen hemen benim laboratuvara gitmem lazım. Ali Vefa. Ali Vefa.
Ne oldu Arda? Söyle bakalım.
Ali Vefa. Hazırladığımız nükleer silah nerede?
Nükleer silah mı? Sandıkta duruyor. Ne yapacaksın ki onu?
Allah'ım yarabbim ya. Gürol'un içine siren kafa girmiş. O yüzden Gürol'u kurtarmamız lazım. O yüzden Gürol'u kurtarmamız lazım. Anlıyor musun beni?
Anlıyorum, tamamdır Arda. Sandıktan alabilirsin nükleer silahı ama bak çok düzgün kullan. Sadece bir atış yapma hakkım var.
Tamamdır tamamdır tamamdır. Hemen şuraya alalım. Evet evet, silah bu değil mi?
Evet bak çok dikkatli kullan, tamam mı?
Tamamdır, dikkatli kullanacağım. Hemen şu yukarı gidelim arkadaşlar. Çabuk hemen kurtaracağım. Gürol'u kurtaracağım arkadaşlar. Vallahi kurtaracağım. Hemen şöyle hızlı olmam lazım. Nerede acaba bunlar? Nerede ya? Gürol neredesin kardeşim? Alper neredesin Gürol? Alper neredesin?
Haydi abi buradayım Haydi abi.
Alper neredesin?
<laughs> Demek ki bir taşta iki kuş. Demek ki ilk önce Alper'i sonra Arda'yı öldüreceğim. <laughs>
Hey Alper neredesin? Alper!
Haydi abi buradayım buradayım, duyuyor mu beni? Haydi abi. Haydi abi buradayım buradayım.
Aa, nereden geliyor lan bu ses? Aa, Alper seni buldum. Lan Sirakva çabuk Gürol'un bedeninden çık, tamam mı?
Artık çok geç. Bu beden benim oldu. Çok sevdim. Şimdi bütün herkesi öldüreceğim. İlk önce Alper'i ve sonra seni. <laughs>
Öldüremeyeceksin. Çünkü seni şimdi ben öldüreceğim, tamam mı?
Haydi abi lütfen beni kurtar.
Merak etme evlat, seni kurtaracağım. Evet, artık yolun sonuna geldin siren kafa. Artık burada öleceksin.
Hey, o elindeki de ne öyle?
Bu ne biliyor musun? Bu bir nükleer silah. Ve şimdi sana bunu ateş edeceğim ve sen de gebereceksin. Hadi bakalım, hazır ol.
Hayır, bunu sakın yapma Arda. Lütfen.
<laughs> Yapacağım, bana ne bana ne. Hadi bakalım, 3, 2, 1.
Aa!
<coughs> Ne oluyor? Neredeyim ben? <coughs>
Kardeşim sensin değil mi?
Evet babacım sensin değil mi?
Evet Alper, Arda ne olacak? Tabii ki de benim. <coughs> Ne oluyor be? Aa, ne oluyor burada be?
Kardeşim oh, Allah'ıma şükürler olsun, sensin sonunda.
Elindeki ne de ne kanka böyle? Aa, hava niye karardı?
Kardeşim siren kafa senin içine girdi ve ben de seni kurtardım.
Nasıl yani? Nasıl beni kurtardın?
Kardeşim sana ateş ettim ve siren kafayı öldürdüm. Allah'ıma şükürler olsun, sana bir şey olmadı, bir şeyin yok değil mi?
Yok yok kanka, bana bir şey olmadı. Siren kafa demek ki benim içime mi girdi?
Evet kardeşim, siren kafa içine girmişti. Sen demin Alper'i öldürecektin, sonra beni ve sonra kız polisi.
Ne? Öyle mi yapacaktım Alper? Oğlum senden özür dilerim.
Önemli değil babacım, zaten sen kafaydı konuşan kişi.
Oh Allah'ıma şükürler olsun be. Size Allah'tan zarar verememişim. Neyse, siren kafa öldü mü peki?
Bilmiyorum kardeşim, içinden çıktı gitti valla. Kurtardım seni valla. Herkesi kurtardım.
Evet kanka, iyi yaptın. Bu köyü de kurtardın. Teşekkür ederim vallahi sana. Arkadaşlar kendisi biz de artık burada videonun sonuna gelelim. Umarım videonuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şu an ekranda iki tane video çıktı. Arkadaşlar solda ve sağda çıkanlardan eğer birisine tıklarsınız inşallah en çok istediğiniz şey gerçekleşir. Amin. Hadi bakalım arkadaşlar, şu anda ekranda iki tane video var. Arkadaşlar solda ve sağda çıkanlardan eğer birisine tıklarsınız inşallah en çok istediğiniz şey gerçekleşir. Hadi bakalım, ekranda çıkan videoya tıkla tıkla tıklasan dostum, neyi bekliyorsun? Görüşürüz, kendine iyi bak. Bay bay.